Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. E, bugünkü konumuz çarpanlara ayırma. Neden çarpanlara ayırma? Sizlerden bayağı bir talep geldi. Ee, biz de bu talepleri geri çevirmeyelim dedik. Fonksiyonlara kısa bir ara verdik. Çarpanlara ayırmanın sınavda gelebilecek T Y T, A Y T, K P S S sınavlarına gelebilecek soru türlerini harmanladık. Yeni nesil soruları sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. Ee, sizlerin de yine talepleri olursa arkadaşlar videoların altına isteklerinizi yazın. Hangi konu, hangi soruyla ilgili sıkıntınız varsa yazın. Biz de elimizden geldiğince video çekerek soruları hazırlayarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar yine e, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Hemen günün ilk sorusuna geçelim. Evet. Full yayınlarından gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Yeni nesil sınava aday bir soru. Bir bahçe varmış. Bahçenin e, dörtgen şeklinde kenarları verilmiş. Kenarlardan ikisi şu şekilde bakın. Diğer kenarlar da burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz bir e, dörtgenin e, bahçe zaten dörtgen şeklinde kenar uzunluğunu soruyor. Yani çevresini soruyor. Çevresi nasıl olur? Dört kenarın toplanmasıyla oluşur. Yalnız burada bir, e, gördüğünüz gibi bir sürü x'li ifade var. Biz ortak olanlardan başlayacağız. Bakın şimdi şu iki ifade ortak, görüyor musunuz? Bakın buralar ortak. Şimdi burada başka neler ortak? Bakın şurada da bu ikisi ortak. Ben bu ifadeyi ortak paranteze almak istiyorum. Nasıl alırım kıymetli arkadaşlar? İkisinde de x artı iki çarpı x artı beş ortaktır. Bunun parantezini aldım. Bakın bu gitti, bu da gitti. Burada ne kaldı? X artı dört. Bu iki kenarı topluyorum tabii. Sonra devam ediyorum. Bu kenara geçtim. Bu gitti, bu gitti. bir, bir kaldı burada arkadaşlar. Bu işlemde x artı iki çarpı x artı beş parantezin içini toplarsanız x artı beş. Peki bu iki kenarın toplamı bulundu. Şimdi şu altı çizgili olanları toplayalım. Burada ortak var mı? Var. Bakın x artı iki çarpı x artı üç. Burada da görüyorsunuz aynısı var. Onları da bir paranteze alayım bakalım. X artı iki çarpı x artı üç parantezini alayım. Bu ikisi giderse ne kaldı? X artı dört. Artı. Peki bu ikisi giderse yerine birini bıraktı. X artı ikiyi yazdım. Baştakilerini yazıyorum. Bir de parantez için toplayalım. X artı beş. Şimdi bu iki ifadeyi toplayacağız. Çünkü bu kenarların toplanmasıyla dörtgenin kenarlarının toplanma işlemi bitmiş olacak. Şimdi ortak olan var mı? Var. Neler? X artı ikiler ortak. Evet. X artı beşler ortak. Hemen onların parantezini alayım. X artı iki çarpı x artı beş. Bunların parantezini alıyorum. Yukarıda bu ikisi giderse x artı beş kalır.
Aşağıda bu ikisi giderse x artı üç kalır. İşlem devam etsin. X artı iki çarpı x artı beş. Buradan da toplarsanız arkadaşlar iki x artı sekiz. Böylelikle bahçenin çevresini bulmuş olduk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş, yeni nesil bir soruydu. Full yayınlarından zaman kaybetmeden hemen yeni sorumuza geçmek istiyorum. Evet, yine aynı full yayınlarından yeni nesil güzel bir soru daha arkadaşlar. Aşağıda verilen çubuklar kesilerek her biri eş parçalara ayrılacaktır. Güzel bir işlem. Şimdi bizden ne istenmiş? Diyor ki birinci çubuk verilmiş. Onun uzunluğu x kare artı dört x eksi yirmi bir. Bu çubuğun, evet dikkat ederseniz birinci çubuk bu kadar uzunlukta ve e, bu çubuğu bu kadar parçaya ayırıyormuşuz. Şimdi biz arkadaşlar parçalara ayırdığımızda mesela diyelim ki e, kıymetli arkadaşlar e, on metrelik ya da on iki metrelik, evet on iki metrelik şöyle yazmak istiyorum. on iki metrelik, evet mesela on iki metrelik bir çubuğumuz var. Bunu üç parçaya bölersek her bir parça ne olur? dört. Parça uzunluğunu nasıl bulduk? on iki üçe böldük değil mi? Bu parça sayısı, bu da dört santimetre uzunluk. Şimdi biz aynısını yapacağız burada. Uzunluğumuz kaç arkadaşlar? X kare artı dört x eksi yirmi bir. Bu tüm uzunluktur. Parça, yani x eksi üç parçaya bölüyorum. Çarpanlara ayırmaya göre arkadaşlar biliyorsunuz x kare artı dört x eksi yirmi birde çarpanlara nasıl ayrılır? X, x deriz arkadaşlar. yediye üç deriz. İşaret eksi. bir eksi bir artı olacak. Peki biz hangisini eksi hangisini artı vereceğiz? Aradakinin işareti artıysa büyük olan artıyı alır, küçük olan eksiyi alır. Evet, bu şekilde e, hemen ifadeyi buraya çarpanlara ayrılmış halde yazıyorum. Tamam. X artı yedi çarpı x eksi üç bölü x eksi üç. Bunlar gidiyor. Peki bir parçanın uzunluğu kaç santim oldu? X artı yedi santim oldu. Kaç parça var? X eksi üç parça var. Bundan sonra e, diyor ki her çubuğun parça sayısı bir artırılıp. Bakın burada parça sayısı bir artacak. Burada bir artacak, bir artacak. Kaç tane artı parça sayısı? üç tane. Bizde kaç parça var? X eksi üç. Buna üç eklersek kaç parça olur? X parça. Tamam. Artı her bir parçanın uzunluğu da birer santimetre kısalıyor. Yine üç tane e, parça olduğundan her birinden e, birer santim kısaltacağım. X artı yedi idi arkadaşlar. Her birinden birer santim kısalırsa üç santim kısalır. O da ne olur? X artı üç.
Peki dördüncü parçanın uzunluğu e, bizden isteniyor. Parça sayısıyla, bakın parça sayısıyla bir parçanın uzunluğu çarpılır. Parça sayısıyla bir parçanın uzunluğunu çarparsanız tüm uzunluğu bulursunuz. İçeriye dağıtırsam x kare artı üç x, evet dört numaralı arkadaşlar e, parçanın tüm uzunluğunu bize verir. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Devam edeceğiz hemen yeni sorumuza. E, gördüğünüz gibi üç dört beş yayınlarından güzel bir soru. Bir kenarın uzunluğu x birim olan bir kartonun, evet bir kenar uzunluğu y birim olan dört tane eş kare kesilip çıkarılıyor. Ha. Şimdi buranın evet x'miş. Biliyorsunuz kare olduğunda evet geriye kalan E harfinin görünümü kartonu alanını soruyor. Şimdi karenin alanı nedir? İki tane kenarı çarparız. X kare. Buradan kaç tane çıkarmış arkadaşlar? dört tane. Şimdi bunlardan bir tanesinin e, dikkat ederseniz bir kenar uzunluğu y birim olacak. Ben şöyle küçük bir çizeyim. Yani burası y, y. Bakın bunlardan bir tanesi şu. Arkadaşlar buraya çizildi y, y. Bundan kaç tane var? dört tane. Peki bunun alanı nasıl buluruz? Y çarpı y, y kare. Doğru mu? Bundan bir, iki, üç, dört. dört tane var arkadaşlar. Bundan dört tane varsa dört ile çarparsak evet dört y kare. Yani şu azalan kısım arkadaşlar alan olarak dört y kareyi verir. E bizim tüm alanımız neydi kıymetli arkadaşlar? X kareydi. Eksi bu azalan kısmı hemen çıkaracağız. Çünkü geriye kalan E harfini soruyor. Dö-, e, evet dört y kareyi buradan ne yaptık? Çıkardık. Bizim alanımız x kareydi arkadaşlar. X kareden dört y kareyi çıkardık. İfademiz bu halde oldu. Şimdi iki kare farkını kullanabiliriz arkadaşlar. iki kare farkını belki cevap şıklarında o da olabilir. Bunu x eksi iki y çarpı x artı iki y olarak da yazabiliriz. Ya bu vardır ya da üstteki ifade vardır arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen yeni sorumuza geçmek istiyorum. Yine yeni sorumuz üç dört beş yayınlarından arkadaşlar. A B C D karesi var. İçine evet iki tane dikdörtgen çizilmiş. Biri A B E F, diğeri F G H D. Bizden boyalı bölge, boyalı bölge herhalde şu bölgeden bahsediyor arkadaşlar. Evet biraz silik çıkmış arkadaşlar. Şimdi bakın burası iki birim. Bura iki birim midir? Evet. Burası iki birimdir. Evet. Bura dört birimdir. Burada dört birimdir. Şimdi tamamı iki birimdi arkadaşlar. Bakın burası şuranın tamamı iki birim. E, e, tamamı A ise geriye ne kalır? A eksi iki. Burası A eksi iki. Yani şu boyalı bölgenin bu kenarını bulduk. Kaçmış orası? A eksi iki. Peki devam edelim. Şimdi bura dört. Tamamı A'ydı. Çünkü kare demişti. Buranın tamamı A ise arkadaşlar dördü giderse geriye ne kalır? A eksi dört.
Taralı dikdörtgenin alanı az önce anlattık. İki tane kenarı çarp demiştik. A eksi iki ile A eksi dördü çarpmamız gerekecek. Dağıtırsak içeriye A kare eksi dört A arkadaşlar eksi iki A artı sekiz. Buradan da A kare eksi altı A artı sekiz taralı dikdörtgenin alanı. Arkadaşlar bugünlük e, sorularımızın sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.